Herkese selamlar arkadaşlar. Göçmen Okur kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve umarım hepinizin keyfi çok yerindedir. Hatta okuduğum çok tatlı bir aile romanı, çok uzun zamandır kitaplığımda olan, artık okumanın vakti geldi dediğim bir kitabı bugün sizinle de paylaşmak istedim. Kitabımıza geçmeden önce bir minik hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer henüz beni Instagram'da takip etmiyorsanız Göçmen Okur Instagram hesabıma hepinizi bekliyorum. Ve eğer YouTube kanalıma da dışarıdan bir yerden geldiyseniz lütfen kanala aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Ve dilerseniz artık kitabımıza geçebiliriz arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar İclal Aydın'ın Üç Kız Kardeş kitabını konuşacağız bugün. Anne Nesrin Hanım öğretmen, baba Sadık Bey PTT müdürü ve üç kız çocukları Türkan en büyük, Dönüş ortanca ve Derya küçük kardeş. Bir hala var, bir de aslında aileye kendi çocuklarından hiç ayırmadıkları bir birey dahil oluyor. Mesut özel bir çocuk ve onu da dediğim gibi çocuklarından hiç ayırmıyor aile. Ve hikayemizin aslında ana karakterleri bunlar. Tabii sonrasında hikayeye dahil olan damatlar oluyor, torunlar oluyor, arkadaşlar oluyor, bir sürü çevre giriyor. Ama bizim aslında konumuz ve hikayemiz bu karakterler üzerinden dönüyor. Baba Sadık hayatı boyunca işte başka yere tayini çıktıktan sonra hep Ayvalık'a dönmeyi istiyor. Ama anne hiçbir şekilde Ayvalık'a geri dönmek istemiyor. Daha büyük şehirlerde yaşamak istiyor. Oralarda olmak istiyor. Fakat Sadık Bey bir şekilde tayinini Ayvalık'a aldırıyor ve anne bir süre maalesef yalnız kalıyor Eskişehir'de. Tabii o süreçte bir arkadaşının yanında kalıyor. Bir hamilelik süreci var. Doğumu çok zor oluyor ve hani yaşamayacak bir çocuk oluyor. Zaten biz bütün kitabı Dönüş'ün dilinden dinliyoruz aslında. Dönüş bir deftere döküyor bütün bunları. Oraya geleceğim. Dönüş'ün doğumu çok zor oluyor. Baba geliyor, işte bir şekilde alıyor götürüyor karısını ve Dönüş'ü Ayvalık'a. Beraber orada yaşamaya başlıyorlar ve ardından çok kısa bir süre sonra da Derya dünyaya geliyor. Üç kız kardeş bu şekilde Ayvalık'ta anne babayla beraber yaşamaya başlıyorlar. Tabii bir süre sonra hikayeye dediğim gibi özel bir çocuk olan Mesut da dahil oluyor. Orada bir şekilde yaşıyorlar ama anne biraz daha despot bir anne. Yani çok baskıcı ve sıkıştıran bir anne değil elbette. Ama biraz daha böyle hani sözü de geçsin isteyenlerden. Ve anne kızları için aslında belli fikirler oturtmuş kafasında. Belli roller biçmiş. İşte bu kızım şunu yapacak, bu bunu yapacak diye kafasında oturtmuş. Mesela Türkan için güzel bir evlilik, zengin bir adam, büyük şehirde İstanbul'da bir yaşam hayali kuruyor. Derya için evet, Derya'nın hep okuyacağına çok inanıyor. Dönüş'ün biraz daha böyle meslek tercihinde yanlışlar yaptığını, yanlış düşündüğünü hissettiriyor çocuklarına. Ama hikayemizin dönüm noktası aslında Türkan'ın istenmesiyle beraber bir ailenin gelip Türkan'ı istemesiyle başlıyor. Çok sevecen, çok sıcakkanlı bir kadın geliyor ve Türkan'ı oğluna istiyor. Nesrin Hanım bir bakıyor ki aile çok zengin bir aile. Kayınvalide aşırı iyi bir kadın. Diyor ki hani Türkan için bundan daha iyisi ne olabilir? Türkan da annesi istediği için ve ailesi istediği için hiç yok demiyor. Tamam diyor, evleniyorlar. Ama o sürece kadar damat hiç ortada yok. Sürekli çok işleri olduğu için yurt dışında, sürekli başka yerlerde ama damat ortada görünmüyor. Neyse Türkan'ı evlendiriyorlar. Türkan İstanbul'a gidiyor. Geriye iki kardeş ve anne baba beraber evde kalıyorlar. Tabii bu süreçte Dönüş çocukluk arkadaşına kendi hayatını kurtaran doktorun oğluyla kendi içinde aşk beslemeye başlıyor. Tabii bunu hiçbir zaman konuşmuyorlar. Arkadaş ortamında sürekli bir araya geliyorlar ama asla konuşmuyorlar. Dönüşte çocuk Ankara'da üniversite okumak istiyor ve dönüşte tabii ki sırf onun yanına gidebilmek için çok çalışmaya karar veriyor. Derya da aynı şekilde üniversiteye hazırlanıyor. Ama iki çocuktan birinin dershaneye gidebileceği konuşuluyorken gönderilen dershaneye Derya oluyor. Çünkü Derya diyor ki hani ben sayısalcıyım, ben mimarlık okuyacağım, benim bölümüm daha zor, benim gitmeme izin verin. Dönüş aslında bir edebiyat aşığı ve gerçekten iyi de bir yazar olmak istiyor ve aileyi bir şekilde ikna edip dershaneye giden taraf Derya oluyor. Üniversiteyi kazanan taraf Derya oluyor ve maalesef Dönüş Serdar'a artık ulaşamıyor. Serdar gelip gitmiyor, Serdar yazmıyor. İlk gittiğinde Ankara'ya üniversiteyi kazanıp gittikten sonra bir iki mektup gönderiyor Dönüş'e. Ama ondan sonra Serdar'dan da ses çıkmıyor ve Dönüş aslında müthiş bir boşluğun içine düşüyor. Çünkü aşık olduğu ve uğruna oraya gitmeyi istediği insanla tamamen bağları kopuyor. Derya üniversiteyi kazanıyor ve Derya da İstanbul'a gidiyor. Ve anne, baba ve Dönüş tek başına kalıyorlar. Tabii ki Mesut da yine dediğim gibi özel çocuğumuz ailenin yanında sürekli kalmaya devam ediyor. Türkan'ın çok uzun yıllar sonra hamileliği ortaya çıkıyor. İşte Dönüş, anne ve baba kalkıp İstanbul'a gidiyorlar doğum için. Sen Türkan'ın çok güzel bir evliliği olduğu için, çok zengin bir hayatı, çok modern bir hayatı olduğu için zaten çok mutlu anne. Bir de üstüne çocuk da torunu da gelince aslında çok mutlu olacağına inanıyor ve kalkıp İstanbul'a gidiyorlar kızlarının yanı hastaneye. Ama maalesef kayınvalide çok aksi davranıyor aileye geldiklerinde ve aslında kimsenin orada olmaması gerektiğini söylüyor. Bir şekilde böyle iğneleme, bir değişik bir hareketler yüzünden aslında Sadık Bey ve Dönüş Ayvalık'a geri dönmeye karar veriyorlar. Anne Nesrin de tamam siz gidin o zaman, ben kızımla kalayım en azından. Hani birkaç gün hastanede vakit geçirsin ondan sonra ben de gelirim deyip ve maalesef anne Türkan'ın yanından geri dönüyor ve evde maalesef bir gün sonra hayatını kaybediyor. Kimse nedenini bilmiyor ama ani bir ölüm gerçekleşiyor. Sonrasında çok kötü bir dibe çöküş başlıyor aslında Sadık Bey için de Dönüş için de. Çünkü çok yalnız kalıyorlar ve o yalnızlığın içinde bir şekilde İstanbul'a gitmeleri gerektiği konuşuluyor onların da artık. Hani en azından birlikte olabilmek için bütün aile.
Ve İstanbul'a gitme planları yapılıyor. Bu şekilde burada bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim üç kız kardeşimizin hikayesine. Buralarda tamamen spoiler olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Türkan'ın hikayesini biz şu şekilde sonradan öğreniyoruz. Türkan İstanbul'a gidiyor ve aslında Türkan'ın kocasının ilk gecesinde fark ediyoruz ki başka bir hayatı var yurt dışında. Türkan asla sevmeyecek, asla Türkan'la birlikte olmayacak. Kayınvalide asla göründüğü gibi biri çıkmıyor. Türkan'a şiddet uygulayan biri olarak çıkıyor. Kesinlikle ailesiyle görüşmesine izin vermiyorlar. Çünkü ailesinin durumdan haberdar olabileceğinden korkuyorlar. Yani bütün aile aslında Ayvalık'ta Türkan'ın İstanbul'da çok güzel bir hayatı olduğunu düşünürken Türkan'a gerçekten kan kusturuyorlar arkadaşlar İstanbul'da. Çok mutsuz bir hayatı. Varlığın içinde yokluk çeken bir durumda kalıyor. Aşırı mutsuz, aşırı kötü bir durumda. Koca yok. Bir evde yapayalnız. Kayınvalidenin sürekli gelip gidip psikolojik baskı uygulaması, senin yüzünden sen sahip çıkamıyorsun gibi. Halbuki kendi oğulları zaten geçmişte de öyleymiş ve sırf belki Türkan onu kandırır da evde tutar mantığıyla maalesef aslında o kızın hayatını yakmış bir kayınvalideden bahsediyoruz. Türkan bir süre sonra artık dayanamıyor. Ailesi İstanbul'a geldikten sonra gelişiyor bu olaylar. Ayrılma süreci ve Türkan kızını alarak, Defne'yi alarak kocasını terk ediyor ve çekip gidiyor oradan. Ailesinin yanına gidiyor ve hemen kendine bir iş buluyor. İş bulduktan sonra hemen bir ev tutuyor. Patronu olan Kartal Bey çok iyi bir insan. İşte Defne ile Türkan'a çok güzel destek oluyor, çok güzel sahip çıkıyor ve sonunda çok mutlu bir evlilik yapıyor Kartal'la Türkan ve Türkan çok mutlu bir hayata kızı 11 yaşındayken başlıyor arkadaşlar. Türkan'ın hayatının aslında dönüm noktası kızıyla beraber evi terk ettikleri, o esaretten çıktıkları gün oluyor aslında. En küçük kardeşe geçeceğim, Derya. Böyle her kafasına eseni söyleyen, dobra olan, her şeyi içinde tutmayıp da karşısındakine dökebilen bir karakter olarak sunuluyor bizim karşımıza ama biz onun da maalesef sonradan öğreniyoruz ki aslında Derya öyle bir kız değil. Derya maalesef içinde fırtınalar kopan ve dershaneye sırf aslında aşık olduğu çocuğa yakın olabilmek için gittiğini görüyoruz. Ama aslında o karakterin başka ilişkiler kurduğunu ve Derya'nın üniversiteyi kazanıp İstanbul'a gittikten sonra da Erdem diye bir çocukla tanıştığını üniversitede ve Erdem'le çok mutlu bir ilişkilere başladığını görüyoruz. Güzel bir evlilik yapıyorlar Erdem'le beraber. Güzel bir çocukları oluyor. Çok mutlu bir hayatları oluyor ama Derya sürekli işe koşturmaktan, sürekli böyle her şeyini, bütün ilgi alakasını işe verdiği için biraz ailesinden kopuyor, kızından ve kocasından. Ve kocası bir gün kalkıyor, diyor ki tamam yeter, ben gidiyorum, artık boşanalım diyor. Ve bu da aslında onların dönüm noktası oluyor. Çünkü hayır, boşanmıyorlar ama Derya bazı şeyleri fark ediyor ve aslında Onları çok ihmal ettiğini, hayatını çok hızlı yaşarken işi için kendini tamamen feda ettiğini ve gerçekten birçok şey kaçırdığını o noktada anlıyor ve Erdem'le barışıyorlar arkadaşlar. Çok da yine güzel bir hayatları oluyor. Zaten çok aşık olarak evleniyorlar. Çok da mutlu bir evlilikleri var. Son karakterimiz ama ana karakterimiz Dönüş. Bütün kitabın aslında yazarı ve her şeyi veren, bize bütün bilgiyi, ayrıntıyı veren karakterimiz Dönüş. Serdar'a, yani doktorunun oğluna aşkını biliyoruz. Çok küçük yaşlarda başlıyor. Yani ilkokulda başlıyor Serdar'a aşkı. Dönüş'ün bütün hayatı işte Çalı Kuşu, Çalı Kuşu kitabını okuyan, oradaki karakterlere kendini benzeten, tamamen hayatını yazarlık ve edebiyat üzerinde geçiren, şiirlere aşık, kitaplara aşık bir kızdan bahsediyoruz. Yalnız Dönüş sürekli ailede kendini yalnız hisseden bir çocuk. Yani annesinin işte ablasını çok sevdiğini düşünüyor içten içe. Kendisinin daha az sevildiğini, işte Derya'ya okuma fırsatı verildi ama bana verilmedi mantığıyla. Aslında Dönüş hep içine kapanan bir karakter oluyor. Hep böyle içinde yaşayan, çok daha duygusal bir karakter. Yani çok fazla sesini çıkarmıyor, bazı şeyleri bildiriyor, insanlar fark ediyorlar ama yine de çok fazla aslında Dönüş kendini belli edemeyen, içine kapanık bir çocuk. Tabii Serdar'ın gidişi, Derya'nın üniversiteyi kazanıp gidişi, Dönüş tamamen yapayalnız kalıyor kendi hayatında ve asla o ortamdan, asla hayalindeki hayata kavuşamayacağını düşünmeye başlıyor artık. Özellikle Dönüş'ün hayatındaki böyle o kendini yalnız hissettiği dönem, o ablanın doğum yaptığı dönem ve o dönemde İstanbul'a gittiklerinde otobüste anne Dönüş'e çok büyük bir şefkat gösteriyor. Sevgisini çok belli ediyor ve Dönüş annesinin aslında onu çok sevdiğini o gün hissediyor. Çünkü babası zaten çok fazla ilgili Dönüş, seviyor, çok seviyor. Ama Dönüş annesinde sanki bir eksiklik olduğunu hep düşünüyordu o güne kadar. Ama o gün fark ediyor ki aslında hiçbir eksiklik yokmuş. Gayet de tammış her şey. Annesi onu çok seviyormuş. Sadece herhalde çok duygularını belli edememiş diyelim. Ama annesinin ölümünden sonra Dönüş tamamen bir yalnızlığa giriyor. Anne gidiyor. Zaten Serdar gitmişti. Bir de üstüne baba zaten yaşlı, yanında kaldı. Tek başına Ayvalık'ta. Arkadaşı yok, işi yok, herhangi bir üniversite okuyamadı. Yani hiçbir hayat kazanamadı. Dönüş hep geri kalmış hissetti kendini. Hep herkes hedefine giderken aslında Dönüş'ün hiç mutlu olmadığını, çünkü ablasının ve kardeşinin az önce bahsettiğim şeyleri yaşadığını bilmiyor. Sadece onların çok mükemmel bir hayatı var ve ben mahvolmuş bir karakterim gözüyle bakıyor kendine. Ve en sonunda işte ikna ediliyorlar. Babayla beraber İstanbul'a taşınmaya karar veriyorlar. Bulundukları evi satıyorlar. Mesut'la beraber İstanbul'a gitmeye karar veriyorlar. Ama Mesut maalesef bir yanlışlık yapıyor ve para kayboluyor ortadan. Para yanıyor, parayı yakıyor Mesut. İşte babaya çok düşkün çünkü baba üşümesin diye parayı sobaya attım, yaktım diyor. Ve maalesef o İstanbul'da ev alma hayalleri suya düşüyor. Dönüşle babası halanın yanına taşınıyorlar. Halanın yanında kalıyorlar ve Mesut bir süreliğine Ayvalık'ta kalmaya devam ediyor. Bir süre böyle sürekli halasının ona birileri önermesi, onunla evlen, bununla evlen diye böyle sürekli birileri tanıştırıyor. Asla kimseyi kabul etmiyor. Ve bir gün Böyle hani beklersiniz beklersiniz ve gerçekten istediğinize kavuşursunuz ya, Dönüş tam olarak onu yaşıyor ve Dönüş Serdar'a kavuşuyor arkadaşlar. Serdar onların orada olduğunu öğreniyor ve hemen geliyor evlerine. Hemen Dönüş'le bir bağ kurmaya başlıyorlar. Dönüş çok mutlu oluyor. Her şey çok güzel gidiyor. Herkes Serdar'ı çok seviyor zaten. Serdar çok iyi bir çocuk. Zaten çocukluğunu bildikleri bir çocuk. Dönüş'ün onu ne kadar sevdiğini biliyor herkes. Ve güzel bir bağ kuruluyor. Ama maalesef spoiler'ın daniskası burada. Maalesef bir gece baba çok içiyor Sadık Bey ve Dönüş'e bir hikaye anlatıyor. Bir olay anlatıyor. Dönüş'ün de hayatının bir kere daha dönüm noktası olan bir olayla karşılaşıyor. Sadık Bey Dönüş'e aslında gerçek anne babası, yani biyolojik anne babası olmadıklarını, aslında gerçek babasının, Dönüş'ün gerçek babasının Dönüş'ün amcası olduğunu, yani Sadık Bey'in erkek kardeşi olduğunu, annesinin de Nesrin Hanım'ın arkadaşı olduğunu söylüyor. Olay şöyle arkadaşlar, hani anne en başta kitabın başında size videonun başında anlattım ya, anne arkadaşın yanında kalıyor bir süre mecburen baba Ayvalık'tayken diye. İşte o arkadaş aslında amcayla bir ilişkisi varmış ve amca onu bırakıp başka ülkeye gitmiş. O süreçte Nesrin Hanım'ın arkadaşı hamileymiş ve maalesef Nesrin Hanım'ın arkadaşı hayatını kaybediyor doğum yaparken. Nesrin Hanım bebeği kurtarmaya çalışıyor ve o süreçte aslında Nesrin Hanım'la Sadık Bey'in arası bu durumdan dolayı ve Ayvalık'a taşınma isteğinden dolayı zaten bozukmuş ve biz son anda Sadık Bey'in bunları Dönüş'e anlatmasıyla görüyoruz ki aslında Dönüş ailenin tekrar bir araya gelmesinin sebebi olmuş. Çünkü bir boşanma sürecindelermiş. Baba tamamen zaten yok olmuş gitmiş, hala para vermiş ve yurt dışına kaçmış baba. Babayı hiç görmüyor Dönüş. Anneyi de merak etmiyor zaten, vefat etmiş kadın ve Nesrin Hanım'la Sadık Bey'i zaten hani o güne kadar anne baba olarak kabul etmişti. Evet, biraz öfke duyuyor bu olayı duyduktan sonra ama bir noktada diyor ki ben gayet mutluyum ve sözler verdiriyor halasıyla babasına. Bunu kesinlikle kız kardeşlerim duymayacak diyor. Ve gerçekten de söylemiyor kardeşlerine. Bu şekilde hayatına devam ediyor. Ve Serdar'la evleniyor Dönüş. Çok güzel bir evlilikleri başlıyor. Güzel bir çocukları var. Ama Dönüş maalesef bir kanser sürecine giriyor. O kanser sürecinde yine ailesinin desteğiyle atlatıyor arkadaşlar. Damatlar, kızlar, baba, bütün aile tekrar Ayvalık'a geri dönüyor ve Ayvalık'ta her biri kendine yeniden bir hayat kuruyor. Huzurlu bir hayat kuruyor ve gayet mutlu bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Ama biz kitabın sonunda birkaç şeyle, çok güzel birkaç şeyle karşılaşıyoruz. Mesela Mesut'un parayı yakmamış olması. Mesut'un bir sandığı var ve o sandığın dibinde para çıkıyor ve gerçekten müthiş bir duygusallık yaşıyorlar. Çünkü Mesut hayatını kaybediyor maalesef bir süre sonra. Zaten özel bir çocuk. Ve bir diğer kısmı şu.
Türkan'ın kızı Defne yurt dışına bir eğitim için gidiyor ve dönüş bu defteri, bu günlüğü aslında Defne'ye veriyor oraya giderken. Al bunu oku diyor gittiğinde ve bizim hakkımızda her şeyi bil diyor. Ve arkadaşlarının yanına vardığında arkadaşlarıyla şu bilgiyi paylaştığını görüyoruz. Teyzem bu defterde aslında evlatlık olduğunu kız kardeşleriyle hiç söylememeyi, çünkü belki onların sevgisinde herhangi bir azalma olabileceği şüphesini hissediyor diyor. Ama diyor ki bir gün Derya teyzemle annemin aslında benim dinlediğimin farkında olmadan ben çocukken oturup teyzemin evlatlık olduğunu konuştukları ama bunu asla ona yansıtmayacaklarını, söylemeyeceklerini duyuyor. Ve diyor ki bu insanların hepsi aslında birbirini bağ olmasına gerek duymadan çok seven insanlar ve bu kardeşler birbirini gerçekten çok seven, gerçekten birbirine çok bağlı kardeşler. Ve hepsinin hayatında maalesef Türkan'ın da Derya'nın da dönüşünde çok büyük zorluklar çektiğini görüyoruz. Çok büyük sıkıntılar yaşadıklarını biliyoruz. Evet, annenin biraz daha zorlayıcı ve baskıcı olan huyları yüzünden zorluklar yaşamışlar. Ama hiçbiri birbirine hikayesini anlatamamış ve aslında herkes belli bir yaşa kadar kendi iç dünyasında bu durumu yaşamış arkadaşlar. Hikayemiz bu şekilde. Bence çok sıcak bir aile hikayesiydi ve çok güzel ilerleyen bir kitaptı. Ben gayet sevdim açıkçası. Umarım siz de okursunuz ve keyif alırsınız. Biraz uzun bir video olmuş olabilir ama umarım sevmişsinizdir ve konuyla ilgili herhangi bir yorumunuz varsa lütfen aşağı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.